Selamlar, Fileye Temas'a hoş geldiniz. Rakipleri tanıma serimize İtalya ile devam ediyoruz. İtalya kadrosuna pasörde Orro ve Cambi'yi seçti. Pasör çaprazında Egonu ve Antropova var. Orta oyuncular Danesi, Far ve Lubian oldu. Smaçörde de Silla, Bosetti, Degradi ve Giovannini'yi seçtiler aslında. Ama Degradi bu süre zarfında sakatlandı maalesef. Onun yerine Nervini ve Omori'yi kampa çağrıldı. Göreceğiz bakalım onlardan hangisi seçilecek. Libero'da da De Gennaro var. Artı bir oyuncu olarak da Spirito'yu seçtiler. O da yine bir libero. İtalya grupta karşılaşacağımız üçüncü takım. Bu maçı dört Ağustos'ta oynayacağız. Biliyorsunuz bu sene aslında V N L itibariyle iyi bir milli takım sezonuna başladıklarını söyleyebiliriz. V N L'i kazandılar. Gruplarda da sadece iki tane yenilgi almışlardı. Bu yenildikleri takımlarsa Polonya ve Brezilya olmuştu grup maçları sırasında. Bir yandan bu geçtiğimiz hafta Sırbistan'la da iki tane hazırlık maçı yaptılar. Bu maçların ben bir tanesini izledim. Çok ciddiyetli oynadıklarını söyleyemeyeceğim. Özellikle defansta yüksek bir çabayla oynamadıklarını düşünüyorum. Bolca rotasyon da yapıldı bu maçlarda. Dolayısıyla hani çok büyük bir yorumum yok açıkçası. En önemli favorilerden bir tanesi olduğu kesin İtalya'nın. Bunda rol oynayan iki nokta var bana kalırsa. Bunların ilki teknik ekip. Velasco, Barbolini ve Bernardini'den oluşan teknik ekip tabii ki çok önemli bir tecrübeye sahip. Takıma disiplin aşılamış görünüyorlar. Geçmiş, yani geçtiğimiz sezonda bu disiplin ve aslında görev dağılımı konusunda bazı soru işaretleri bence kesinlikle vardı. Bu sene bu anlamda daha disiplinli görünüyorlar. Fakat son çıkan olimpiyat köyünde kalmayacakları haberini ben bir hani spor fanı olarak çok fazla beğenmediğimi söyleyebilirim. Çünkü olimpiyatların spor için tek anlamı kazanmak değil, sporcular için o tecrübeyi de yaşamak çok önemli. Tabii ki kendi kararları ama ben sporcu olsam köyde kalmak isterdim, olimpiyat köyünde kalmak isterdim diye düşünüyorum. Tabii ki kendi kararları. Ee, favori olmalarında rol oynayan ikinci nokta da Egonu'nun formu ve performansı bu seneki. Son iki sezondur hem kulüp hem milli takımda tek maçlık patlamalar dışında çok sürekli bir şekilde yüksek formda görünmüyordu. Fazla hata yapan kendisine göre tabii ki ve açıkçası bir tık bana göre ciddiyetten uzak bir hali vardı. Bu anlamda Egonu özel bir oyuncu. Fiziksel yeteneğinin hiç sınırı yok. Ama mental olarak çaba harcamasını sağlamak, motive etmek, hatalarını azaltmak, özenli bir oyun oynamasını sağlamak birazcık kompleks bir konu.
Velasco bunu bir noktada başarmış görünüyor açıkçası. Çok yüksek ve tutarlı performansı bütün V N L boyunca takıma tabii ki çok büyük bir avantaj kazandırdı. Birçok hatayı ve eksikliği kapattı takım içerisinde diyebiliriz. Bu iki sebep bence e, İtalya'nın bu sene, bu sezonun başında favori olarak görünmesinde büyük bir rol oynuyor. Bununla birlikte İtalya takımının da sakatlık anlamında bazı sıkıntılardan geçtiğini söyleyebiliriz. Özellikle smaçör line-up'ında. Pietrini'nin zaten sakat olması ve Degradi'nin de sonrasında sakatlanması ilk altıda oynayan Sylla ve Bosetti dışında smaçörde özellikle hücum anlamında alternatif kalmamasına sebep oldu. Ama yine de kadronun kısaca bir üzerinden geçelim ve smaçörlerle başlayalım. Smaçörlerin ilki Miriam Sylla artık iyi tanıdığımız bir oyuncu. Duygularıyla oynayan güçlü ve hırslı bir profil Sylla. Komple bir smaçör olduğunu söyleyebiliriz ama hiçbir skill'de de mükemmel bir oyun oynamıyor bence. Bizim maçlarda tutarlı performans sergilemede de sorun yaşayabiliyor bazen. İnişli çıkışlı performansları oluyor maç içerisinde. Zaman zaman hücumda ya da servis karşılamada yaptığı hatalar oyununun tamamına yansıyabiliyor. Dolayısıyla oyuncu kendi kendini oyundan düşürebiliyor. Yine de son topa kadar mücadele eden, her maçta elinden gelenin yüzde yüzünü o maç için veren bir oyuncu. Dolayısıyla bir ritme girmesi tehlikeli olabilecek bir oyuncu aslında. Ama maçın başında bir şekilde oyundan düşürmeyi başardığınızda da toparlamakta zorlanıyor. İkinci smaçör Bosetti. Bir aradan sonra milli takıma döndü Bosetti ve dönmesi de tabii ki İtalya için çok önemli oldu bu yaşanan sakatlıklar sonucunda. Daha defansif bir smaçör. Hücumda da daha çok tekniğini kullanıyor ve hızlı toplara vuruyor. Dolayısıyla hani daha teknik tarafta bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Güçlü hücumlarını genellikle çapraza yapmayı tercih ediyor. Paralelde de uzun plaseler, böyle aşırtma plaseler bırakmayı seviyor. Bu sezon bunları çok kullandı. Onun dışında zaten ağırlıklı blockout yaptırmaya uğraşan bir oyuncu. Performansının belli bir standardı var ve bir tutarlılığı olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Ama çok patlayıcı, müthiş bir performansı da olma ihtimali düşük bir oyuncu. Yine de İtalya için özellikle servis karşılama ve defansta ciddi bir avantaj getiriyor. Çünkü bu takımın tabii ki servis karşılaması iyi olduğu takdirde orta oyuncuları da oyuna sokabildikleri için gerçekten değerli bir oyuncu burada.
Üçüncü olarak tabii ki Degradi oynayabilecek olsa bu oyuncular Sylla ve Bosetti teklediğinde belki Degradi'yi sahada görme ihtimalimiz olabilirdi. Ama bu gelinen durumda ben çok fazla değişiklik ihtimali olacağını sanmıyorum bizim maçta. Çünkü diğer oyuncuların seviyesi kesinlikle daha düşük. Belki Omori seçilirse bu tarafa servis karşılamada kullanılabilir. Omori'nin servis karşılaması çok kötü değil ve servisleri de iyi. Dolayısıyla belki hani o kullanabilir. Böyle bakarsak smaçörlerinde bir zayıflık olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle fiziksel olarak. Dolayısıyla oyunun hızlanmasını engelleyebilirsek zorlanacaklardır ilk altıdaki iki smaçörde. Orta oyuncularda bazı orijinal tercihler var bana kalırsa. Çünkü ilk altıda oynattıkları Far ve Danesi ikisi de pek tek, tek ayak yapan oyuncular değil. Bu da ikili hücum turlarında bazı yaratıcı oyunlara veya değişikliklere ihtiyaç olmasına sebep oluyor. Dolayısıyla bence kesinlikle çok çok iyi oyuncular ikisi de ama enteresan bir tercih olduğunu söyleyebiliriz. Cesur bir karar bana kalırsa. Danesi'ye baktığımızda bu sezon formda son derece. Takımdaki disiplinli blok organizasyonu ve iyi hazırlanılmış bir yapıyla birlikte bloklarda çok iyi bir performansı var bu sezon. Yine Danesi'nin de tutarlı ve standardı yüksek bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Çok çok kötü oynadığı maçlara pek fazla rastlamıyoruz. Far da aslında bu anlamda benzer. Sakatlık anlamında birazcık kırılgan bir oyuncu Far. Ama şimdiye kadar bu sezonda iyi geldi. Hem Conegliano'da hem milli takımda. Umarım tabii ki olimpiyatlarda da sorun yaşamaz. O da hem bloklarda Danesi gibi çok formda şu anda ve çok yüksek bir oyuncu. Hem de hücumda da zamanlaması iyi. Farklı pasörlerle iyi anlaşıyor ve gerçekten sert, güzel toplar vuruyor ortadan. Son olarak Lubian'a bakıldığındaysa geçen sene aslında hem milli takımda hem Conegliano'da daha çok forma şansı buluyordu. Ama Far'ın dönüşüyle iki, iki takımına da özellikle e, bu iki oyuncunun blok anlamında çok arkasında kaldı. Hem Danesi'nin hem Far'ın blok etkinliği tabii ki çok yüksek olduğu için onlara yetişemiyor açıkçası. Servisleri aşırı etkili bir oyuncu. O yüzden bazen servis için oyunu alıyorlar. Tek ayağı da var aslında ama blokta köşeleri kapamakta çok zorlandığı için o tarafı önceliklendirdiklerini daha sık gördük bu sene Velasco'dan açıkçası. Dolayısıyla Far ve Danesi'yi tercih ettiler. Tabii ki belli olmaz. Burada farklı tercihler de her zaman yapabilirler.
Tabii ki burada Danesi ve Far tercih edildiğinde ortaya çıkan tek ayak hücum eksikliği sebebiyle bazen ikili hücum turlarında, yani pasör öndeyken birazcık sıkışma yaşayabiliyorlar. Tabii ki burada Egonu arkada kalmış oluyor. Sahanın sağ tarafı hücum anlamında birazcık boş oluyor ve smaçörler özellikle karşı tarafın bloğu karşısında zorlanabiliyorlar. Bu sıkışmayı çözmek için aslında çok güçlü bir alternatifleri var ikili değişiklik anlamında. Antropova ve Cambi burada takım için gerçekten çok yüksek bir avantaj. Böyle iki oyuncuyu oyuna alabiliyor olmak çok güzel. Çok da faydalı oluyor. Antropova zaten iyi bir oyuncu ve bu sene V N L'de gördüğümüz kadarıyla aslında Cambi de çok fazla Orro'yu aratmıyor şu anki formuyla. Dolayısıyla pasör anlamında da takımda çok büyük bir ritim değişikliği olmuyor. Ve bu sıkışmış pozisyonları birazcık daha rahat dönebiliyorlar. Dolayısıyla gerçekten Antropova'nın buradaki varlığı takım için çok önemli ve Far ve Danesi'yi birlikte oynatmalarının da birazcık önünü açabiliyor. Şimdi tekrar Antropova ve Egonu üzerinden geçmeye bence çok fazla gerek yok. Zaten ikisi de son derece iyi tanınan iki oyuncu. Libero'da da tabii De Gennaro var. O da son derece büyük bir avantaj bir takım için. Hem tecrübesiyle. E, blokta disiplinli olunca takımda düzgün yer tutup De Gennaro kendi oyununu ve etkisini gösterebiliyor. Gerçekten rakipler için topu öldürmeyi ciddi bir soruna dönüştürebiliyorlar bu şekilde. Şimdi bu takıma karşı nasıl bir taktik izlenmesi gerektiğine geldiğimizde ise gerçekten çok etkili servis atmamız gereken bir maç olduğu kesin. Egonu dışında sistem dışı toplarda çok çok etkili olma ihtimalleri düşük açıkçası. E, smaçörlerinin fiziksel problemleri sebebiyle. Dolayısıyla güzel servislerle ortaları oyundan düşürebilirsek çok daha kontrol altında tutabileceğimiz bir İtalya ile oynamış oluruz. İki pasör çaprazı da, yani Antropova oyunda olduğunda da Egonu da paralelde beş altı arasında derin toplar vurmayı seviyorlar. Çaprazda ise keskin çaprazı tercih ediyorlar. Burada tabii ki libero'nun performansı önemli. Bu paraleldeki toplarda özellikle maçın başında birkaç top çıkarıp özellikle Egonu'nun maça girmesini birazcık geciktirebilirsek avantaj yakalayab- yakalayabileceğimiz kesin. Smaçörlere bakıldığında plaselerine dikkat etmek gerekiyor. Özellikle biraz sıkıntıya girdiklerinde ağırlıklı Bosetti ile hemen plase kullanmaya başlıyorlar. Bu plaselerin yerlerini tabii ki çok tecrübeli oyun, bir oyuncu Bosetti iyi seçiyor. Bir kısa bir uzun falan atıyor ama e, tahmin edilemeyecek noktalarda kullanmıyor açıkçası. Dolayısıyla buna dikkat ettiğimiz takdirde plaselerin düşmesini engelleyebiliriz.
Blokta da yine disiplin gerektiren bir maç. İyi servis atabilirsek işimiz tabii ki bu anlamda çok daha kolay. Pipe hücumları pek tercih etmiyorlar. Smaçörleri Bosetti ve Silla olduğu için pek e, bu anlamda kuvvetli oyuncular değil. Dolayısıyla belki orta oyuncularımızın konsantre kalma ihtimali daha yüksek olabilir. Yani çok da fazla düşünmeleri gereken bir pipe hücum ihtimali yok açıkçası. Kısa, ortaya kısa bir top gelmediği sürece ortayı bırakıp e, köşelere aslında yetişmeyi önceliklendirebilirler. E, biz hücum yaparkense as hata yapmamız tabii ki gerekiyor. E, ve çaprazdansa belki paralel hücumları önceliklendirmemiz lazım. Çünkü orta oyuncuların blokları çok çok yüksek olduğu için iyi de yetişiyorlar ve kapatıyorlar. E, köşe taraftaki blokçunun üzerinden ilerlemek birazcık daha doğru bir seçim olabilir. Tabii ki burada özellikle Vargas'ın mental olarak ayakta kalması çok önemli. Çünkü paralele vuracak bloğa yakalanmamak için ama oradan da De Gennaro bolca top çıkaracaktır eminim. Ee, ölmeyen toplarda bu açıdan kesinlikle sabırlı olmamız gerekiyor. Hata yapmadan bekleyip doğru anda doğru hücumu yapmak için e, sabır gerekiyor kesinlikle. Orta oyuncu tarafında da pasörün önünden orta hücumlarını ve pipe'ı çok fazla kullanmamayı tercih etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ortaların yüksekliğinden ötürü. Özellikle pasörün önünden böyle çok kısa olan topları. Burada hani hem Danesi hem Far'ın sadece sıçraması gerektiği blok durumlarına sokarsak onları çok çok yüksek bloklar. Burada problem yaşayabiliriz. Pasörün önünden bir orta hücum yapılacaksa Zehra'nın yaptığı gibi birazcık daha mesafeli kurş, kurşun paslar daha doğru tercih ortaları oyuna sokmak için. Ve de tabii ki tek ayak hücumları. Pipe hücumlarını bu maçta çok çok fazla göreceğimizi ben düşünmüyorum. Görmeme, yani çok fazla da zaten kullanmamızın doğru olmayacağını düşünüyorum açıkçası. Kazanmak için tabii ki herkesin son derece iyi oynaması gereken ve taktiklerin maç boyunca büyük bir disiplin ve konsantrasyonla uygulanması gereken bir maç. Uzun ve yıpratıcı olacağı kesin. Bakalım performansımız nasıl olacak? Tabii ki burada İtalya'nın da performansının nasıl olacağı merak konusu. V N L'de hani yenilemez gibi bir görüntüleri vardı özellikle son dönemlerde. Ama tabii ki sporda performans inişli çıkışlı bir durum ve takımlar daha fazla izledikçe, daha fazla e, ihtimal düşündükçe Bu tip takımlara karşı bir noktadan sonra yenmenin yöntemlerini bulabiliyorlar. Yani geçen seneki Avrupa Şampiyonası yarı finali gibi aslında iki takımın da son derece kalitesi yüksek, az hatalı ve yüksek seviyede oynaması gereken bir maç birbirini yenmek için. Ve keyifli bir maç olacak kesin. Bakalım galip gelen hangi takım olacak? Bugünlük bu kadar. Sonraki bölümlerde grupta karşılaşmayacak olmamıza rağmen ileride turnuva için önemli olacak diğer takımların üzerinden geçmeye devam edeceğiz.